Şanlıurfa'da yapımı devam eden ve kentin en büyük sağlık yatırımı olma özelliği taşıyan Şehir Hastanesi drone ile havadan görüntülendi. iki bin yirmi bir yılında inşasına başlanan proje tamamlandığında bölge halkına nitelikli sağlık hizmeti sunacak.
iki bin yirmi bir yılında yapımına başlanan bin yedi yüz yatak kapasiteli Şanlıurfa Şehir Hastanesi'nin inşaatı tüm hızıyla devam ediyor. Dev sağlık kompleksinin iki bin yirmi altı yılında hizmete girmesi hedefleniyor. Modern sağlık teknolojileriyle donatılacak olan hastane, gelişmiş altyapısı, tam donanımlı poliklinikleri ve entegre sağlık birimleriyle dikkat çekiyor. Havadan kaydedilen görüntülerde kompleksin büyük bölümünde kaba inşaatın tamamlandığı, çevre düzenleme çalışmalarının ise aşamalı olarak sürdüğü gözlemlendi. Tamamlandığında yalnızca Şanlıurfa'ya değil bölgedeki çevre illere de hizmet vermesi planlanan hastane, kentte sağlık alanında önemli bir boşluğu dolduracak. Açılış içinse geri sayım sürüyor.